Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Bu hafta stüdyomuzda Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras Bey'i ağırlıyoruz. Ahmet Bey'le Bodrum bölgesinin turizm gelişmelerini, salgından sonra nereye evrildiğimizi konuşacağız. Özellikle de İngiltere ve kuzey ülkelerinden Bodrum çok fazla turist alıyordu. Bu dönemde ciddi anlamda etkilenen turistik destinasyonlardan, merkezlerimizden birisi. Bütün bu detayları ve havacılık merkezi Bodrum'u konuşacağız. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim Güntay Bey. Sağ olun, hoş bulduk.
Öncelikle çalışmadığınız yerden sorayım, olur mu?
Tabii buyurun. <laughs>
Şimdi İngilizler bizi kırmızı listeden çıkardılar.
Evet.
Ama Antalya Dalaman'a olan ilgi kadar Bodrum'a nedense o İngilizleri ilgi göstermedi.
Çok doğru.
Neden?
Evet, e, biz e, daha çok şimdi yerel, e, daha doğru yerli turist ağırlıklı çalışıyoruz artık son yıllarda Bodrum. Biraz aslında konsept biraz ona doğru döndü diyebilirim. Yabancıdan e, o eski e, biraz mass turizm, yabancı turizminden çok biraz daha luxury'e döndük ve daha yerli ağırlıklı bir turizme doğru aslında evrildik. E, böylece o bölgeye bakan yatak sayıları azalınca, yani o bölgeye hizmet eden, e, böylece e, tabii ki direkt havacılık sektörü de, yani uçuşlar da başka taraflara doğru, onlara daha fazla hizmet veren işte Marmaris'e doğru, Fethiye'ye doğru, Dalaman'a doğru haliyle ve Antalya'ya doğru döndü.
Evet.
Ee, şunu söylemek istiyorum, yani normalde İngiliz pazarı bir Nisan'da başlarken ve Ekim'in sonuna kadar devam ederken biz bunu kaybettik. Ee, Haziran'a kadar artık e, sıkıntılı bir süreç geçiriyoruz. Sonra Haziran'dan sonra doluyor, taşıyor Bodrum. Ama yeterli olmuyor, süre kısa.
Dolayısıyla hem galiba o pazarlama faaliyetlerinde listeye girdiğimiz dönem etkili oldu. Çünkü bir şey pazarlama yapılamadı. Sonra da listeden çıkınca da biraz daha onlar da ucuz olan yerleri tercih etti.
Doğru, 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 doğru,
Bizim Bodrum'daki işletmeciler de zaten içeride daha üst segmente hazırlık yaptıkları için de biraz orada öyle bir İngiltere'den aldığımız Bodrum olarak turiste biraz düşüş oldu diye söyleyebiliriz.
doğru. Oldu ama biz e, çalışmalarımızı sürekli tabii ki e, hep e, daha iyi olacak e, prensibiyle yapıyoruz. Önümüzdeki sene gene Nisan'dan itibaren İngiliz pazarına da ciddi ağırlık veriyoruz. E, bütün hem operatörlerle görüşüyoruz, hem e, yapacağımız ziyaretlerde ya da e, fuarlarda, ki son zamanlarda biliyorsunuz fuarlar da yapılamaz oldu.
Evet, evet.
Sanal fuarlar daha çok gündeme geldi ama o da çok etkili olmadı.
Hiçbir etkinliği olmuyor.
E, o yüzden daha çok böyle roadshow şeklinde, yani gidip de e, hedef odaklı çalışmalar, e, bizim işte e, Bodrum'u tercih eden bölgelere daha çok gidip orada Bodrum'u tanıtıcı faaliyetler ve operatör ziyaretleri e, daha etkili oluyor orada. Acente ziyaretleri. Bunları yapıyoruz. İngiliz pazarı bizim yine hedef pazarlarımızdan tabii ki bir tanesi.
Şimdi gelecek sezon pazarlama faaliyetleri başladı, tanıtımlar falan.
Tabii.
Siz nasıl tanıtmayı arzu ediyorsunuz, düşünüyorsunuz?
Evet.
Yani Bodrum'u nereye taşımak istiyorsunuz? Deniz, kum, güneş tamam ama Bodrum'da doğa da var.
Tabii.
Trekking yapılacak güzel alanları var. Etrafında kültür, turizme yönelik tarihi değerler de çok fazla. Nasıl bir Bodrum arzuluyorsunuz?
Bodrum binlerce yıllık tarihi kültürüyle, doğal güzellikleriyle aslında zaten turizmde hep lider destinasyon olmuştur Türkiye'de biliyorsunuz. Ve dönem dönem bu özellikleri ön plana çıkar. Mesela işte Cevat Şakir'i biliyorsunuz, Halikarnas Balıkçısı, biraz böyle geçmişe gidelim.
Evet.
bin dokuz yüz altmışlardan sonra Bodrum'un doğal güzellikleri, Gökova'nın o eşsiz koyları, ondan sonra kültür, sanat, edebiyat bir bohem bir havaya erişmişti. O doğal mimari yapısı, bir de o bölgeye has mimari yapısıyla Bodrum korunmuş ülkemizde nadide yerlerden bir tanesiydi biliyorsunuz. Ona, o dönem öyle bir geçti. bin dokuz yüz seksenlere kadar bu şekilde geldik. seksenlerden sonra yine Özal'la beraber yeni olan o yatırım ve turizm yatırım hamlesi e, birdenbire Bodrum'u işte yurt dışına da daha fazla açtı.
Atılımlar, evet.
Ve orada da biraz daha böyle e, mass turizm dediğimiz bizim daha çok oda, işte e, daha çok insan getirelim e, prensibine dönüştü iş. Orada da daha fazla kum, deniz, güneş ve eğlence ön plana çıktı.
Evet.
Ve bizim hedeflediğimiz e, o zaman pazarlarda Fransa pazarı, İngiliz pazarıydı daha çok bize, onlar Alman pazarı gelirdi. Onlar da ne severlerdi? Doğallık severlerdi ve eğlence de severlerdi. Bir de o tarafa doğru evrildi.
Olsun, evet.
Bunlar hep Bodrum'un değerleridir yani çok önemli değerler. Eğlence de çok önemli Bodrum için. Sonrasında iki bin on'la beraber bölgesel siyasal gelişmeler, politik gelişmeler, işte Körfez harekatları iki binden sonra başladı biliyorsunuz. Suriye olayları, ondan sonra göçmenler derken tekrar e, turizmde bir örselenme yaşandı ve sadece turizm değil, havacılık sektörü de bundan çok ciddi darbe aldı.
Evet.
Son dönemdeki pandemiyle de beraber e, böyle bir evrilme oldu ama pandemi Bodrum'a yeni bir e, çığır açtı. Bodrum'u pandemi biraz daha e, üst gelir grubundan insanlara açtı ve onlar işte marinalarıyla, e, satın aldıkları lüks rezidanslarla birdenbire farklı bir boyuta taşıdılar. Çünkü hizmet sektörü peşinden geldi. Ondan sonra şimdi biz bunu düşünürken bütün bu gerçekleri göz önüne aldığımızda Bodrum'u tanıtmakla ilgili yeni bir, doğru kelimelerle ifade etmekle ilgili yeni bir aşamaya biz de geçtik. Bodrum Tanıtma Vakfı vardır, BOTAV. Ee, çok önemli bir vakıf bu.
Evet.
Bodrum'da yirmi beşinci yılını tamamladı. Şimdi orada Özellikle Bodrum'un tarihi kültürüne vurgu yapan ve doğal güzelliklerine vurgu yapan yeni bir tanıtım e, stratejisi, yeni harflerle.
Yeni bir, evet, güzel.
Yeni, bu, mesela Bodrum e, işte doğal değerlerin var olma güvencesi ya da işte e, aşık kalplerin e, memleketi falan gibi böyle e, gerçekten Bodrum'u severek gelen insanlara mesajlar veriyoruz ve oraya yerleşmek isteyen özellikle bahsettiğim segmente ve aynı zamanda tarih, kültür. Tabii ki bu birbiriyle gastronomi bunu çok ciddi bağlıyor. Çünkü gittiğiniz yerde yerel e, kültüre ait bir şeyler bulmak istiyorsunuz.
Tabii.
Ondan sonra gastronomiyi e, ön plana çıkarıyoruz. Şimdi bir mutfak sanatları
Yani dışarı çıkınca bir gezilecek, görülecek, zaman geçirilecek.
yerler olmalı. Mutfak Sanatları Akademisi yapıyoruz mesela şimdi. Ondan sonra Bodrum'un yerel mutfağına ait bütün e, o ürünlerden bütün restoranların ve otellerin hepsinin menülerine koyuyoruz. Ondan sonra yine bir bağ rotası var. Yine tarih kültür rotamız var. E, dediğiniz gibi spor, trekking, Lelek yolu var. seksen kilometrelik bir Lelek yolu.
Evet.
Üzeri inanılmaz tarihi değerlerle kaplı. Yani ta Leleklerden, Karyalılardan, Bizanslardan, Romalılardan, e, Antik Yunan'dan kalan çok önemli kalıntıların olduğu bir yürüyüş rotası ve aynı zamanda da tabii tarihin ve doğanın birleştiği bir yer.
Süper.
Ve e, aynı zamanda da gidip Mazı'da denize girebiliyor, Kisebükü'nde şöyle bir serinleyebiliyor. E, bu tarafa geliyor yine yani Bodrum'un bizim bildiğimiz Yalıkavak e, ayrı bir segment biliyorsunuz. Şimdi biz bütün bu değerlerle beraber artık Bodrum'u anlatmaya başladık. Yani Bodrum kendini bu şekilde ifade ediyor ama sadece bu kadar da değil. Özellikle tarih noktasında bir havza olarak tanıtacağız. Milas'ı, Yatağan'ı, Datça'yı, hatta Kos'u, İstanköy Adası'nı da içine alacağız.
Evet, evet.
Çünkü Bodrum bir Karya bütünüdür.
Bütün oluyor.
Bir Karya uygarlığının başkenti biliyorsunuz.
Evet.
Ve ben şimdi Karya Belediyeler Birliği oluşturuyorum. Bunu niye yapıyoruz? Biz bölgemizi bir e, kümülatif bir şekilde pazarlayalım.
Pazarlamak.
Hafta sonu mesela paketleri yapıyoruz. Diyoruz ki cuma gel, pazar dön ya da perşembe pazar yap ama git gelmişken bir Kos'u da gör, bir Datça'yı da gör, e, bir yürüyüşünü yap. Ondan sonra akşam gel bizim o eşsiz eğlence merkezlerimizde eğlen. Gel bizim yerel mutfağımızın hala daha hakim olduğu gemi baş, yani reklam olur mu bilmiyorum ama hani gemi başlarımız vardır bizim, belki hani sadece körfezlerimiz vardır biliyorsunuz.
Evet.
İşte oraları e, değerlendir.
Mühendis.
Oralarda bir yemek ye, güzel balıklarımızdan ye, mezelerimizden ye. Ondan sonra akşam da git güzel bir barda eğlenceni de yap. Ondan sonra dön. Bodrum böyle bir mekan. Her şeyi bir arada bulabildiğiniz bir mekan. Bir şey daha var, bir de onu hep atlıyorum. Ee, arkadaşlar şimdi üzülür.
Buyurun.
Bizim biliyorsunuz mavi yolculuk sektörümüz var.
Evet.
İnanılmaz bir charter değerimiz var bizim. Bodrum'da üretilen ahşap guletlerin, trandillerin kullanıldığı ve inanılmaz size deneyimler yaşatan bir Gökova turu var. Yani bunu da e, Bodrum'un o turizm potansiyelinin en başına da koymak gerekir diye düşünüyorum.
Şimdi tabii biraz daha çıtayı yükseltmek istiyorsunuz haklı olarak. İşte işin lifestyle tarafına dokunduğunuzdan daha üst segmentte parası olan, e, doğayı, tarihi, kültürü seven bir kesime hitap edeceksiniz ve diğer taraftan herhalde sizi en fazla kısıtlayan ulaşım imkanları oluyor.
Evet. Evet.
Özellikle de mesela buraya gelecekler, hava yoluyla gelecekler. Bir de yine üst segmentte yat bağlama yerleriniz, marinalarınızın olması lazım. Biraz bu havayolu tarafı, marina tarafı, yat bağlama hususları sizi ne kadar engelliyor, orada aşmak için neler yapmayı düşünüyorsunuz? Çünkü kısa süreli geliyor.
Evet.
Yani kışın mesela tarifeli seferiniz olmuyor neredeyse.
Doğru. Evet, çok haklısınız Güntay Bey. Şimdi e, bizim gerçekten güzel bir havalimanımız var. Yani yaptıkları yatırım için e, burada e, zamanın yöneticilerine çok teşekkür ederiz. Bodrum'u bu şekilde havalimanıyla e, buluşturdukları için. E, evet, yaz sezonunda çok ciddi bir şekilde tabii ki kullanılıyor havalimanımız. Özellikle e, charter seferleri e, biri iniyor biri kalkıyor, yani o kadar e, yoğun çalışıyor.
Yoğun.
Ama kış döneminde hem tarifeli seferler e, çok azalıyor, charter zaten bitiyor. E, tarifeli seferlerimiz de yani kendi iç e, bizim ulaşımımızı bile etkiliyor. Ben Ankara'da mesela işim olacak, yani haftada iki gün e, uçuş kalıyor. E, uyduramıyorsunuz.
Evet.
O yüzden Bodrum'un e, böylece o kış turizminin e, aslında kazanması gereken potansiyeli yaratamıyoruz biz. E, biraz en azından iç turizm açısından söylüyorum. Orada biraz sıkıntımız var ama havalimanımızda hiçbir problem yok. Her türlü e, orada hizmeti veriyor çok güzel bir şekilde. Bizim biraz daha e, bu konuştuğumuz segmentte direkt uçuşlara ve e, business koltuklara da çok ciddi ihtiyacımız var.
Evet.
E, iş jeti konusunda da haklısınız. İş jetleri geçen yıl yedi yüz seksen e, iş jeti gelmiş.
İş jeti gelmiş.
Çok önemli bir rakam bence bu. E, geçen yıl tabii biraz da biliyorsunuz bu pandemiyle de insanlar hani uçaklardan da böyle kalabalık yoğun uçuşlardan da biraz aslında uzak durdular. Ee, yani havalimanı konusunda sıkıntımız yok. Ee, ama tarifeli uçuşlar konusunda sıkıntı var. Bunu nasıl geliştirebileceğimizi de e, Sayın Turizm Bakanımızla çok net tartışıyoruz sık sık.
Evet.
Ee, onun dediği Bodrum'da e, o segmentte e, gelecek olan insanların insanlar için biraz daha e, farklı etkinlikler, yatırımlar yapılmalı.
Yatırım.
Yani ben mesela e, Bodrum'u kış döneminde de yine e, hareketli tutacak ve oraya dikkat çekilmesini sağlayacak e, etkinlikler planlıyorum. İşte iki senedir yapamadık. Aslında hepsi bunların planlıydı ama iki yıldır salgın dolayısıyla kapalıydı bütün mekanlar, işletmeler, oteller. O yüzden bunu pek yapamadık ama şimdi gene bu kış gene planladık. İşte bir yılbaşı, bir Christmas Fest gibi bir şey planladık. Bütün bu kümülatif kültür, sanat, sanat da çok önemli. Son zamanlarda inanılmaz bir e, sanatçı e, ilgisi var Bodrum'a. Yerleşiyorlar, atölye kuruyorlar ve üretim yapıyorlar. Plastik sanatlar, sahne sanatları, görsel sanatlar, müzik inanılmaz boyutlarda gidiyor ve onları işte biz yerel yönetim olarak bir araya getirip o şekilde e, pazara sunarak böylece uçuşlarla da hava yoluyla da birleştirerek turizmi hı hı. ki e, Çünkü havayolu ile turizm çok örtüşen e, şeyler. Çünkü tabii yani hava zaten turizmin hava turizmin gelişmesi hava ulaşımını arttırdı.
Biri olmazsa biri olmuyor yani.
Hava ulaşımının gelişmesi de turizmi kolaylaştırdı. <laughs> Daha kolay insanlar geliyorlar, gidiyorlar.
Evet.
Bu çok e, doğru bir orantı bence. Bir bu marinalar tarafına gelirsek de marinalarda da bizim gerçekten Avrupa'nın en iyi marinasına sahibiz biz. Marinalarına sahibiz Türkiye'de. E, hele Bodrum'da e, Yalıkavak Marinamız, e, Bodrum Milta Marinamız, Bodrum Marina ve Demarin biliyorsunuz. Üç tane önemli yatırım e, var marinalarla ilgili ama yetmiyor.
Evet. Marina.
O yüzden bağlama yeri ihtiyacı da çok ciddi boyutlara çıktı. Şimdi bununla ilgili e, e, tabii ki Bodrum'un biliyorsunuz birçok tarafı doğal sittir, tarihi sittir. Yani e, oralara yatırım yapmak da çok kolay olmuyor.
Kolay değil ya.
Yani aşamıyorsunuz mevzuatı haliyle.
Evet.
Ama biz de Bodrum'da korumak zorundayız.
Aşmayalım zaten. <laughs> Evet.
Aşmayalım, e, aşmayalım, Bodrum'u da koruyalım. Ama biliyorsunuz son zamanlarda teknolojik gelişmelerle beraber daha doğaya saygılı marinalar var, ekolojik marinalar var. Yani görüyoruz biz adalarda, Yunan adalarında hiçbir şekilde karaya bir metreküp dolgu yapmadan, bir metreküp, bir hatta santimetre küp beton dökmeden e, sadece doğaya saygılı marinalar yapabiliyorsunuz.
Yapmadan evet. Yüzer.
Şimdi biz de e, e, sektörle beraber Bodrum Belediyesi, Bodrum Ticaret Odası, Bodrum Denizciler Derneği, Bodrum Deniz Ticaret Odası ile beraber bir konsorsiyum kurduk ve dört yüz seksen dört teknelik bir bağlama yeri şu anda planlıyoruz. Onu yapacağız. Onun projelerini başladık.
Şimdi Ahmet Bey, iki bin on dokuzda iki bin yirmi bir yolcu rakamlarını kıyasladığımızda yüzde otuz altılık bir geride olduğumuzu görüyoruz salgın sebebiyle, ama iki bin on dokuzda mesela üç milyon yüz kırk bin yolcu ağırlamışız.
Evet. Evet.
bir milyon yedi yüz seksen bini bunun iç hat, bir milyon üç yüz altmış bini de dış hat.
Evet.
iki bin yirmi bire geldiğimizde toplam iki milyon yolcu yaklaşık, altı yüz seksen bini bunun dış hat, salgın sebebiyle düşmüş.
Evet.
bir milyon üç yüz yirmi bin de iç hat.
Evet.
Ee, eğer salgını yaşamasaydık, Covid on dokuz süreci olmasaydı galiba bu yıl biz beş milyon rakamlarını iki bin yirmi bir sonuyla görüyor olabilirdik.
Evet.
Bu da bu beş milyon gelen giden yolcu olduğu için ikiye böldüğünüzde yaklaşık iki buçuk milyonluk bir turiste hitap ediyor Bodrum'da ağırlamanız gereken.
Evet.
Burada bir trafik sorununa işaret etmek istiyorum.
Evet.
Veyahut da yoğunluk Bodrum'da bu kadar turist olsaydı bir sorun yaşar mıydınız?
Evet, biz iki buçuk milyon turisti Bodrum'da ağırlayabiliriz. Bizim yatak sayımız yeterli. Sadece sezonu uzatmamız gerekiyor. Yani o da zaten sezona yayıldığı zaman o yoğunluk olmayacaktır.
Evet.
Öyle bir trafik yaratmayacaktır.
Tabii.
Ama zaten e, turist trafik yaratmıyor. Çünkü turist hava yoluyla geliyor.
Yoğunluk da iki ayda hissediliyor değil mi en fazla?
E tabii biraz öyle. E, turist hava yoluyla geliyor ve e, hava yolundan biliyorsunuz servislerle e, otellerine gidiyorlar. Yani bir özel bir araçla gelmiyor, özel bir trafik yaratmıyor yani sokakta.
Doğru.
O yüzden e, biz iki buçuk milyon turisti Bodrum'da ağırlayabilecek seviyedeyiz. Ama sezonun uzatarak tabii ki ağırlayabiliyoruz. E, bunun dışında özellikle E, uzatmak için sezonu tabii bazı etkinlikler yapmamız gerekiyor. Zaten Bodrum'un tarihi, kültürü, gastronomisi ve e, bu bütün etkinliklerin e, birleştiği bizim kışın bir sürü faaliyetimiz oluyor. Yani bunlardan bir tanesi mesela Mandalina Festivali, Hasat Festivalimiz. Ee, bir tanesi zeytin zeytinyağı ile ilgili yaptığımız çalışmalar Milas'la beraber ortak.
Evet.
Zeytin de biliyorsunuz çok önemli, önem kazandı son dönemde bizim bölgemizde de. Bir de bizim Ekim ayında sezon sonu, tam sezonun bitişiyle beraber on sekiz yirmi üç Ekim arasında bir Bodrum Cup e, yarışlarımız oluyor. Bu bir yarıştan çok e, artık büyük bir gelenek haline geldi. otuz üçüncüsü yapılıyor bunun ve Bodrum'da üretilen trandiller, guletlerin e, yelkenlerini açarak Gökova'da yaptığı bir yarışma bu. Yani inanılmaz bir deneyim e, bu da. Hı hı. Onun için ben bütün vatandaşlarımızı hem e, kış döneminde Bodrum'daki faaliyetlere, etkinliklere hem de Bodrum Cup'a davet ediyorum burada sizin e, huzurunuzda efendim.
Ben de programımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkürler.